Tarım Orman Çalışanları Birliği Sendikası'nın 10 Mayıs Anneler Günü nedeniyle düzenlediği yemekli toplantıya çok sayıda davetli katıldı. Birliktelik yemeğinde konuşan Toç Birsen Elazığ Şube Başkanı İbrahim Yeşilorman, anneliğin önemini anlattı.
Cenneti annelerin ayakları altına seren ve onlara öf demeyi bile yasaklayan bir medeniyetin mensupları olarak bizler sevgi, şefkat, merhamet timsali annelerimizi hak ettikleri yere oturtmalıyız. Onları reklam aracı olarak kullanmak kadınlarımıza yapılan en büyük haksızlıktır. Sağlıklı nesiller ve toplumların oluşmasının temel taşları annelerdir. Fedakarlıkların en soylusunu gerçekleştiren tüm annelerimizin Anneler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyor. Bütün anneler için sağlık, mutluluk dolu bir ömür diliyorum.
Şube Başkanı Yeşilorman'ın konuşmasının ardından davetliler düzenlenen yemekte bir araya geldiler. Etkinliğin sonunda kadınlara karanfil dağıtıldı.